Mehmetciğim, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün Mehmet'le beraber gezdik. Güzel bir gezi oldu. Şimdi Düzce'deyiz. Oturduğumuz yerde ben akşam yemeğini hazırladım. İçiyorum da aynı zamanda. Herbalife'e devam ediyoruz. Mehmet'e harika bir lift off yapıyorum. C vitamini. Aynı zamanda beraber de içeceğiz. Şöyle atıyorsunuz şuraya. Aynen böyle.
Şu sesi, sesi duyun, cos diye böyle.
Aynen. Bu C vitamini, bu lift off'umuz. Ondan sonra biz Düzce'deyiz. Bir iki ay buralardayız. Mücadeleye devam. Herbalife'a devam. Sağlıklı yaşam ürünleri herkese tavsiyede bulunuyoruz. Kullanmak isteyenlere yardımcı oluyoruz. Sonuç almak isteyenler buraya gelsin. <laughs> Herbalife burada. <laughs> Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.